Aa, vlog. Açtın mı vlogunu? Vlogu. Açtın mı? Kanka cevap ver. Günaydın.
Günaydın. Ben unuttum nasıl yapılıyor.
Bu Naz. Bu da Derin. Böyle.
Şimdi e, yola çıktık.
Oo.
Bozcaada'ya gidiyoruz. Şöyle bir sıkıntı var. <laughs>
Feribota binmemiz ve dolmuşa binmemiz lazım.
Biz otobüs direkt bizi götürüyor sanıyorduk Boz, yani kapıya kadar. Meğer öyle değilmiş.
Rahata alıştık tabii.
Rahat <laughs> feribota falan da bineceğiz. Yolumuz biraz daha uzunmuş yani düşündüğümüzden.
Kaç saat uyudun bu arada? Altı.
Ben üç saat falan uyudum. Bayağı uzun bir yolculuğumuz var önümüzde. beş saat, altı saat otobüs, sonra iki <laughs> saat feribot. Öyle heyecanlı bir tatil bizi bekliyor.
Işık kötü bu arada.
Bu arada Pride konseptimi gösteriyorum. Hem çorap hem kolyelerim. Hem de bilekliklerim. Pride.
Hmm.
Hala Pride Month'tayız.
Teşekkürler. <laughs>
Bodrum'a son Bodrum'a gitmiyoruz. Bozcaada'ya son son kırk dakikamız.
Konuşabiliyor musun?
Ne?
Sen beni konuşabiliyor musun?
Yok abi, bir saattir telefon yerine tuvalet diyorum zaten, o da ayrı konu.
Eylül. Kimle konuşuyor? Çok
Biliyorum.
Olay. <laughs>
Yapma.
Bozcaada'ya son kırk dakika. Bozcaada'ya son kırk dakika değil bu arada.
Geyikli Otogarı'na son kırk dakika.
Teşekkür ederiz. Geyikli Otogarı'ndan da feribota bineceğiz. Feribot yarım saat. İki saat feribot. İşte son bir buçuk saatimiz falan totalde. Yerin... Abi otobüsteki görevliler ikide bir gelip böyle bakıyor bize. Hani böyle iyi miyiz mi?
Bu herif direkt buraya bakıyor.
Psikolojiler biraz alt üst. Denize girmek istiyoruz. Herkes yerle bir zaten belli oluyordur. Pride bu arada.
Ama gerçekten konseptimi
Kanka inandık, Allah belamı versin.
Yalan söylüyorsun.
tanıtmak istedim yani.
Pride değil bence.
Yalan.
Bence simülasyon Pride.
Ya bu da senden geçti ya.
Ben hayatımda bu yapmadım.
Hayır mesela benim, benim taklidimi yaparken böyle yapıyordun.
Hay Yaklaşık bir yıl önce yapmışımdır en son.
Tamam yapıyor muydun? Yapıyordun yani. Aa, aynen ondan işte. Masum ve çaresiz görünüyorsun şu an.
Bak kızar deme öyle. Derinden eş kalk yürü. Kanka ayağımız şişti.
Nasıl kaldır? Nasıl kaldır?
Naz bir yürüsene.
Nasıl bir yürü gel.
Yürüyelim bir.
Yürüyebilirim aslında.
İyi gelsin.
Kanka bacağın şişmiştir.
Bacaklar şiş o.
Pride falan.
Pride yürüyüşü yap bir tane.
Nereye gideceğim ki burada?
Çok açtım. Naz yürüyüşe çıktı.
Neden? Nerede?
Kanka Pride. Kanka Pride yürüyüş. Eylül Pride yürüyüşü, Pride.
Cidden mi? Kanka Bozcaada'da var ya, hazırlık yapıyorum.
Hayır.
Kanka Pride yürüyüşü.
Hiçbir şey olmadı. Hani gerçekten hiçbir şey olmadı. Sadece yürü dedi. Sonra ben de yürüdüm.
Geldik mi lan? Abi yine mi duruyoruz? Feribotu yakalamamız lazım. iki kırk sekizde otogarda oluyoruz ve üçte feribot kalkıyor. üçte kalkan feribota binmezsek dörde kadar burada durmamız lazım. Ve biz üçtekine yetişmeye çalışıyoruz ama ikide bir duruyorlar. Naz tavuktan bahsediyor. Bir saattir tavuk döner gelir başına falan filan demeye çalışıyor. Sinirler artık, sinirler bitti yani.
İşler karıştı. İşler karıştı. İşler çok karıştı.
Ne oluyor ya? Bozcaada'ya giriş yapmış bulunuyoruz. Taksi çağırdık otele gitmek için. Adam da dedi ki bize beş altı dakika dedi başta. Koş koş. Koş koş koş. Adam bize beş altı dakika dedi. Sonra eller tuvalete koştu. Biz dedik, biz dedik ki yetişemezsiniz falan dedik. Sonra adam yirmi dakikaymış dedi. Onlar ama koşmaya devam etti. Böl- bölmek istemedim koşuşlarını. yirmi dakika dedi. <laughs> Ne?
Ne?
Taksi bekliyoruz. Of.
Adam, adam da şaşırdı.
Adam da niye geri gittiler?
Nem var.
İğrenç. Otelin denizine gittik falan. Bütün günü orada geçirdik biraz. Zaten bütün gün dediğim sosyal medyaya geri dönüş tayfa.
TikTok çekmeye başlayacağım.
Denizdeydik ve hani hepimiz yorgun olduğumuz için pek bir şey yapmadık. Sadece yattık. Şimdi hazırlandık. Herkes duşunu aldı ve böyle merkezde yemek yemek için bir yere gidiyoruz. Abi size kaldığımız yerin böyle havasını göstereyim hemen.
Bungalov.
Bungalov vibes. Abi bakar mısınız?
Fotoğraf çekelim bugün şehirde beraber.
Bizim bizimki şurada. Kendi böyle küçük bir bungalovumuz var. Bence çok tatlı. Derin, derin.
Ne oluyor lan? Lan?
Derin.
Bu da böyle çok güzel. Pantolonu da yeni.
Evet, pantolon.
Üstü yeni.
Söylemeyelim fiyatlarını.
Aynen bence de.
Evet, ben öyle yapacaktım.
Fiyatları boş ver. Merkezde bir yerde yemek yemeye gideceğiz.
Bu arada bizim dahil mi yemeğimiz acaba?
Sonra böyle bir bara bara mara gideceğiz.
Kahvaltı dahil mi?
Böyle buranın meşhur bir barı varsa işte.
Neyse böyle
Öyle kızlarla giyindik gidiyoruz.
yazacağım.
Ey Bozcaada halkı! Çıkın tuvaletten arkadaşlar.
Arkadaşlar ellerini yıkayacak, çıkın.
Çıktık şimdi bir mekandan balon. Balon.
Bakkal.
Bakkal.
Abi bugün Geyikli Tepe, Geyikli Tepe miydi?
Ge Geyikli Tepe mi?
<laughs> Geyikli.
Kanka Geyikli Tepe. Odamıza geri dönüyoruz. Ee...
Neyse bugün kaçalım.
Ne yapıyoruz?
Bir sonrakinde abi bu kadar erken gitmeyelim. Bu saatte canlanıyormuş burası.
Kanka üç saat uykuyla duruyorum ben.
Bu saatte mi canlanıyor mu?
E, kanka etrafına bak.
Ha, etraf işte şimdi tamam.
Tıklama tıklama oldu.
Ama ben bugün çok yorgunum otobüsten falan.
Hay.
Az önce gelen şey sizden mi çıktı o sesler kanka?
Ne yaptım?
Hayır, böyle bayağı hani, de, hani küçük bir deprem kadar şiddetli bir frekansı vardı bu sesin.
Ayakkabı sesi olabilir.
Hayır, bir şeyler oldu. Düş, bir şeyler mi düştü?
Yok, düşmedik.
Hareket mi etti? Masa mı?
Yok, ben yürüdüm.
Masa. Masa.
<laughs> Ben yürüdüm.
Ha.
Ha. Ayakkabı sesi bungalov ya.
Artık uyuyoruz. Saat bir oldu. Sabah konuşuruz artık. Yarın farklı yerlere gideceğiz sabahleyin de zaten.
Oha, bir şey diyeceğim ya.
İyi geceler.
Kanka istersen Eylül çekme.
Günaydın arkadaşlar. <laughs> Bugün Bozcaada'da
İlk günümüz, ilk tam günümüz.
ne?
İlk sabahımız.
Evet, ilk sabahımız.
Tam tam günümüz de oluyor. Niye beğenmedin?
<laughs>
Kıyafetlerini saçına mı göre mi seçiyorsun?
Evet bu arada. Bugün Ayazma Koyu diye bir yere gideceğiz. Otelde kahvaltımızı ettik. Çok da güzeldi vallahi. Sabah kameramı unuttum çünkü direkt uyanıp çıktık yani.
Denizdeyiz.
Neredeyiz derin?
Nasıl öyle?
Merhaba. Ben buradan nasıl kendimi göreceğim?
Şunu çevireceğim. Allah'tan vloglamayı biliyoruz.
Öbür tarafa. Biz bugün Ayazma plajına geldik. Bu plajın olayı çok sığ bir denizi var ve turkuaz bir denizi var. Manyak iyi.
Yosun da yok.
Yosun da yok. Çok önemli bir kriter çünkü ben yüzemiyorum. Sahibi geldi, alıyor kamerayı. Görüşürüz.
Denizi göstermek istiyorum o yüzden. Ayak. S S almayın. Abi çok güzel deniz bu arada, baksanıza. Yatıyoruz kızlarla, bira keyfi yaparız belki.
Yarın çıkıp Uno oynayalım, bira içelim, gelelim.
Duyduğunuz üzere. <laughs> İkinci gece için hazırlığımızı yaptık. Gittiğimiz koyun denizinden geldiğimiz saniye herkes neredeyse uyuyakaldım. Bir yorgunluk bastı üstümüze. Zaten tam otele girdiğimiz saniye yağmur yağmaya başladı. Bu nedenle e, çok bir şey yaptı, yapmadık geldiğimizden beri. O yüzden çekmedim yani, ben uyudum açıkçası. Herkes hazırlandı, makyajını, kombinini giydi. Kombin. Merkeze gideceğiz. Derin ve Naz şu an sahildeler, gün batımını izlemek istediler. Biz de Eylül'le hazırlanıyoruz. Eylül kombin göster.
Bir şey mi gösteriyor böyle bir?
Of Eylül! Hiçbir şeyin yok ya. Allah Allah. Çok yandık. Bugün aşırı yandım ben. Yüzüm çok yandı özellikle. Yüzüm kıpkırmızı benim. Bye. Bugün günlerden cuma ve ben vlog çektiğimi tamamen unuttum yani genel olarak <laughs> vlog çekmeye geri döndüğümü unuttum. O yüzden bugün hiç çekmedim. O yüzden biraz bahsedeyim şeye geldik. Neydi lan buranın adı? Ne, hangi koydayız? Hangi koy?
H ile başlıyor.
Hebeli.
Ha öyle bir şey, öyle bir şey.
Hebe öyle bir şey ya. Oraya geldik işte. Denizi vallahi çok güzeldi. Yani gerçekten ne kadar yanmışız. Tan check. Yanmış mıyız? Ben kamerayı göremiyorum. Şimdi çıkıyoruz. Meyhaneye gideceğiz bu akşam. TikToker'larla arkadaş olmak böyle bir şey bu arada. on beş dakikadır fotoğraf çekiyorlar.
Patlamak üzereyim.
Ne yapmak üzeresin?
Patlamak üzereyim.
Ne oldu, saldıracağım mı?
Yanlış bir gruptayım TikToker'larla arkadaş olmamak için.
Bir şey değil mi? Gerçekten senin için üzülüyorum yani.
Ben mesela.
Ap. Lan.
Öyle yani, süperiz. Neşemiz yerinde. Ben vloglamaya alışamadım bu arada. Gerçekten hani çok garip.
Belli.
Yok yani bilmiyorum ne yapacağım, bilmiyorum kendimle. Sadece konuşayım diyeceğim.
Ne yapıyordun eskiden vloglarken?
Ne bileyim, bunları çekiyordum, dans ediyorlardı.
Çek onları, yine bir şeyler yapıyorlar.
Eylül dans et.
Acil, acil, acil.
Acil dans et, dans et, dans et, dans et, dans et, hop, hop, hop.
Tempo, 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 tempo.
Daha ne diyeyim ki? Ne çekebilirim ki yani? Daha ne diyeyim? Konu ver bahsedeyim.
Bir taksicimiz var.
Of. <laughs> Bir taksicimiz var, adamı korsana çevirdik.
Barış Korsan.
Korsana çevirdik.
Evet.
Bizi ucuz fiyata yerlere götürüyor ama sarı taksi, söylemeyin kimseye.
İndirim aldık.
Barış Korsan.
Şu an gelecek bak şimdi.
Gelecek birazdan.
Çok soğuk bir denize yüzdük.
Ay, o kadar soğuktu ki yani gerçekten diz kapaklarımız acıdı.
Böyle direkt giriyorsun zaten. Sonra donduğun için hissetmiyorsun ve ısınıyorsun.
Yok, ısınma diye bir şey yok. Direkt vücudun şoka giriyor ve devam ediyorsun hayata.
Yani direkt donuyorsun doğru. Ve açıldık şeylere doğru. Teknelere doğru.
Bir şey diyeyim mi? Bence vlogger sen ol artık. Tayfanın vlogger'ı sen ol. Sen tahammül edemezsin bu arada. Sosyal medyaya çekemezsen analarına avradına küfür etmeye falan başlarsın. Sonra linçlenirsin.
Tamam işte o yüzden karakterime biraz ters diyorum.
İşte ben de öyleyim ama içimde tutabiliyorum ben. İki koç burcu tabii, biz biraz şeyizdir ya. Tahammülsüz, sabırsız, inatçı minatçı.
Allah'tan iyi insanlarız.
Kalbimiz temiz. Giyinelim, bir fit check falan yapmaya çalışıyorum ki muhtemelen yapmayı unutacağım. Çünkü ben gerçekten vlog çektiğimi unutuyorum. Çok çok sıkıntı. Bilekliklerimi göstereyim size. Bayağı taş maş bir şeyler aldım yani ben. Gece için hazırlandık. Bu gece meyhaneye gidiyoruz. Şimdi herkes sırayla kombin gösterecek. Vay vay vay.
Ben böyle mezuniyet elbisemin eteğini kullanayım dedim bir kere. Sonra kısalttıracağım, boyum yetecek, Converse'de de giyebileceğim. Ama şu an giyemiyorum, o yüzden topuklu giyiyorum. Şöyle derinin topuklusu. Normalde Doğan'ınkini giyecektim, giyemedim.
Derin. Dön. üç yüz altmış oha.
Benim topuklu ayakkabım yok.
Şimdi doğayı gösteriyorum. Bu da Doğa Nurşen. Ya kanka.
Ya ne kanka? <laughs> Derin Öneş bize bir günümüzü anlat. Şu an neredeyiz, ne yapıyoruz kardeşim?
Denizden çıktık, otele gittik, hazırlandık, meyhaneye geldik. Her şey güzel gidiyordu. Sonra, sonra tabii malum ünlülerle gezmek böyle bir şey. Ben kendi açıma anlatayım. Bir kız geldi tanıdı.
Nevreste diye bir yerdeyiz. Bozcaada.
Foto attım.
Ha?
Foto attım.
Beğenmeyen var ya. Mezelerimizi yedik, şarabımızı içtik, rakımızı içtik. Balıklarımızı bekliyoruz. Yıldızlardan vazgeç.
Artık yıldızlardan.
Ayağa kalk Naz.
Naz ayağa kalk.
Kalk, kalkabilirim bu arada.
Kalk.
Nine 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 nine.
Biraz daha içler. Hadi şöyle.
Gece birkaç film seyret.
Sonra.
Ay ay.
Nurcan. Tamam çal.
Mesela ben olsam böyle yapardım.
Sen de bayağı bir kadın işaret ediyorsun. Böyle kadın götür. Hayır. Bunun ettiği tarif kadını götür demek. Öyle değil mi hocam?
Ya şu yapardım.
Bak şimdi bak bak. Naz başta o hareketi yapmadın, yalan söyleme. Hayır onu değil, ilk tarif. Abi hayır. Nasıl çay isteyen ki? Böyle onu yapma.
Neredesin? Hadi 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 hadi.
Şeker yok değil ülkede. Nasıl çay istersin? Naz diyor ki böyle bak.
Ülkede şeker yok.
Böyle.
Hayır.
on metreden o yanlış anlaşılabilir.
Ya ben diyorum ki ince ben diyorum çay.
Hadi
Aşkım ya sen de var ya ne ince bel yok.
Nasıl bir gösterebilir misiniz?
Bak.
Gecemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Barış.
Herkesin pestili çıktı yani uyku zamanı. Gerçekten yani derin uyu.
Yo, uyku zamanı değil. Doğa yaşlandı. Doğa için uyku zamanı.
Biz bizim için parti devam ediyor.
Yapacaktık ama.
Beni göstermiyorsun şuradan falan böyle falan. Parti devam ediyor. Parti devam. Enerji enerji kalmadı. Ben otele girdiğim saniye uyuyacağım. O yüzden şimdiden size iyi geceler. Yarın görüşürüz inşallah.
Unutursun ki.
Bence de unuturum ya.
Merhaba arkadaşlar, ben İstanbul'daki Doğa. Ee, bu tatilin son iki gününü, iki gününü çekemedim çünkü son gün o meyhaneden sonra ben biraz kötü oldum. Balık midemi bozdu biraz. Bu nedenle kötü oldum yani. Ve ondan sonra o yüzden çekmedim. Ertesi günü kötüydüm yani. Ondan sonra sonuncu günü de biraz biz bize kız kıza yani kamerasız geçirelim dedik. Bu nedenle son iki gününü çekemedim. Özür dilerim. Zaten daha tam geri alışamadım. Ama haftaya e, size neden bu sekiz aydır YouTube'a video koymadığımı açıkladığım ve böyle aynı zamanda başka bir şey daha yaptığım bir video koyacağım. Bütün sorularınızı cevapladığım, kafanızdaki soruları giderecek bir video koyacağım yani. O yüzden orada sohbet ederiz zaten güzel güzel. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kapanışı da yapmadım maalesef. O yüzden şimdi yapayım dedim. Kaç aydır video koymuyorum bilmiyorum bile ama gerçekten özür dilerim. Ama ihtiyacım olan bir araydı. Vermek istediğim bir araydı. Instagram'dan beni takip ederseniz zaten görürsünüz ne zaman video koyacağımı. Oradan hep haber veriyorum size. Öpüyorum sizi. Teşekkür ederim sabrettiğiniz için. Haftaya görüşmek üzere.